Sıraç ağlama, kalk kalk, kutuyu veremem anneciğim, ağlama, niye ağlıyorsun, kalk bakalım. Kalk yerden. Hayır kutuyu veremem anneciğim, o kutuda değil ayrıca abinin kağıtları, onu öğretmeni kızar. Hayır veremem. Anneciğim sen ne yaptın, gittin Spiderman kıyafetini mi giydin? Sıraç hayır hayır. Sıraç hayır dedim, hayır anneciğim kutuyu veremem, o kutu değil zaten.
Hayır.
Kutu değil anneciğim o. Anneciğim ağlama ağlama, kutu değil. Dur ben sana başka bir şey vereceğim, tamam dur sus. Sus, sana başka bir şey getireceğim, bekle.
Anne.
Bekle anneciğim, kardeşine bir bak da getireceğim. Bekle sana abur cubur bir şeyler vereyim anneciğim, tamam mı? Bekle sen beni bir burada. Tamam dur ağlama ağlama, dur bekle ağlama. Al sana çikolata vereceğim, sus tamam mı? Ağlamak yok tamam mı Sıraç? Hadi içeriye git bakalım, yürü. Abin yine çıktı mı tepeye? Ha Mira sen niye kapıların üstüne çıkıyorsun anneciğim sürekli ya?
Eller.
<laughs> Geçti. Geçti anneciğim.
Yok anne.
Anneciğim başka çikolata kalmamış, bir tane kalmış. Saçmalama, ne sen de istiyorsun, başka yok.
Tam yarısı başına
Anneciğim bu yarısını da vermez şimdi.
verecek.
Anneciğim vermiyor, ne yapayım ya, bir tane çikolata kalmış evde. Sen abisin hem de o yesin, ne yapalım?
Ya da hepsini verecek.
Yok anneciğim o yesin, ağlatma kardeşini. Zaten bir tane çikolatamız kalmış.
Ya da çeyrek verecek. Ver bakalım.
Miraç anneciğim lütfen bak, sabahtan beri ağlıyor zaten, verir misin?
Tamam ver açayım. Tamam ver açayım.
Yok yok sen açma anneciğim, bırak ver. Anneciğim ver şunu, ver, ağlatma kardeşini. Miraç ağlatma lütfen, bak sabahtan beri ağlıyor anneciğim.
Tamam verin verin.
Ha, kardeşine verir misin şu çikolatayı? Miraç. Al tamam al Sıraç. Anneciğim niye kardeşini öyle bağırttırıyorsun sen? Ya ben tamam sana da başka bir şeyler bulalım anneciğim.
Ver açayım.
Bak hayır sen açma, ver bana.
Tamam.
Ver bana, ben açacağım, ver. Ver sonra alıyorsun, bekle.
Git hadi abi abi sen.
Tamam bekle. Bekle sarılın ha. İşte böyle kardeşler sarılır. Dur anneciğim açıp vereceğim, bekle.
Peki, tamam bir tane peki.
Al bakalım. Tamam. Tamam ağlamak yok işte, verdim Sıraç.
Evet hayır. Tamam
Abine de ver hadi. Kar Hadi bir tane abi kardeşe de ver anneciğim. Hadi kardeşine de vermen lazım annem, öyle olmaz. Sen tek başına yiyemezsin çikolatayı. Abiye de vermen lazım bak.
Geçmiş olsun.
Hadi bir tane küçük bir ısırık ver.
Ben de ver, ben de ver.
Abine çabuk mu verdin? Aa Sıraç ama paylaşman lazım, öyle olmaz ki.
Hadi Lişko.
Bak kardeşin kaçtı. Gel buraya Sıraç, orada yiyemezsin çikolatayı, orayı batıracaksın. Gel buraya. Hadi biraz bir ısırık abine ver. Miraç öyle yapmayın. Bak çikolatanız eriyecek anneciğim, yapma öyle. Tamam bir ısırık aldın artık Miraç, tamam mı? Yeter bu kadar.
Tamam.
Tamam kardeşini ağlatıp durma anneciğim, bir çikolata için kavga ediyorsunuz, hiç olur mu? O bebek o anlamıyor anneciğim, bari sen anla. Baksana şuna, ne kadar masum.
Biraz geç dedi.
<laughs> Ya anneciğim saçmalama, bebek o masum masum duruyor ya. O yesin çikolatayı, bir dahaki seferde sana vereceğim, ona vermeyeceğim, tamam mı?
Bugün alır.
Anlaştık mı? <laughs> Yok anneciğim ona göstermeden bu sefer sana vereceğim. Sıraca'da çikolata yok.
Halil İşko. Halil İşko.
Halilişko, Halilişko. Tamam mı Sıraç? Bir, bir, dahaki, bir dahaki sefere sana çikolata yok.
Halil İşko de. Halil İşko. Halil İşko.
Bir dahaki sefere abiye var, sana çikolata yok.
Halil İşko. Halil İşko.
Anlaştık mı Sıraç?
Halil İşko.
Sıraç anlaştık mı Sıraç?
Halilişko, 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 Halilişko.
Sıraç çok mutlu şu an, çikolata yiyor. Evet arkadaşlar, şimdi Sıraç ve Miraç çorba içiyorlar. İlk önce kim bitirirse ona sürpriz bir hediyem olacak. Ve hediye için yarışıyorlar. Sıraç daha bitmemiş. Bitirin bakalım. O bitmemiş anneciğim. Öbür eline. Hayır bitmedi. Daha tabağınızı tamamen bitirmeniz gerekiyor. Tabii yoğurdunuzu da bitirmeniz gerekiyor. Aferin size. Anneciğim bitmiş mi sence Miraç? Miraç sence tabağın bitmiş mi? Daha oradan üç kaşık çıkar. Bak Sıraç'ınkinden de çıkar. Şöyle yapalım da Sıraç alamıyor pek. Hadi bakalım Sıraç'cık. <laughs> Abi kazanacak herhalde Sıraç hediyeyi, sürpriz hediyeyi abi kazanacak Sıraç.
Böyle
Ha saçmalama Miraç.
Ana kaşığıma gelmiyor.
Kaşığa gelmiyor mu? Gelir anneciğim. Aa, abine bak, abinin yaptığına bak Sıraç. Şimdi Sıraç da senden görüp yapacak annem. Tüm kafasına tüm geçiriyor tabağı, yapma onu, gösterme ona. Sıraç baksana Miraç nasıl şaşkın, sana bakıyor bu abim ne yapıyor diyor.
Bitti.
Bitti evet arkadaşlar. Sürprizi Miraç kazandı. Sürprizde ne var hiç merak ediyor musun?
Yumurta mı?
Sürpriz yumurta var. Sürpriz yumurtaların sahibi Miraç oldu.
Ben onu.
Tabi Sıraç da ona bir tane veririz değil mi?
Ama Sıraç o sırada <laughs> diyor Allah.
O sırada öyle, evet böyle diye ağlayacak büyük ihtimal. Neyse onu da bakalım bitirsin. Bitirmesini bekleyelim. Güzel güzel yiyor. Bak kardeşin anneciğim çorbasını. Aa Miraç yoğurt bitmemiş ama. Aa, kazanamadın.
O, onu da Sıraç bitirsin.
Hayır canım öyle olur mu? O zaman Sıraç bitirmiş olur. Bak Sıraç Miraç var ya şey gibi oldu.
E bu ikimizin zaten.
Hani kaplumbağayla tavşan var ya, tavşan hızlı hızlı gidiyor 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 da son bir yer kalıyor da <laughs> kaplumbağa hiç pes etmeden ilerliyor. Sonra sonra şey kaplumbağa kazanıyor ya.
Biliyorum biliyorum.
Sıraç aynı onun hesabına dönecek var ya.
Dönemez.
Ah Miraç gitti. Dönemez mi bakalım. Hadi bakalım. Miraç yoğurdu sevmiyor sanırım. Sevmedin mi yoğurdu? Sıraç bakın size ne getirdim. Toy box getirdim. Miraç yine toy box aldım anneciğim. Acaba bu sefer içinden hesap makinesi çıkacak mı? Dur Sıraç, Sıraç daha çok heyecanlandı. Gel hadi. Tamam gel abinle birlikte hadi beraber oturun açalım bakalım. Acaba çıkacak mı? Oturun bakalım oraya. Oraya mı oturacaksınız? Tamam dur abi sana da verecek. Ama Sıraç ağlamıyorsun. Abin sana da verecek zaten. Anneciğim dur dur. Miraç bakalım acaba kutunun her tarafı dolu mu? Dolu mu? Ne çıktı?
Allah çıkmadı.
Ne çıktı ya? Hadi be.
Çıkmış ha yok.
Yok annem ya. Tüh Miraç ya. Ya hesap makinesini bir türlü bulamadık ya. Bu ne?
Bu neymiş? Sıraç getir bakalım o paketin içinde ne var? Ver sen açamıyorsun ya da dur abim bakalım abin ne açacak. Bunlar burada dursun sonra toplarız. Ne çıktı ondan?
Yine
Yine mi aynısı? Mısır çıkmış şimdi de ya.
daha
Tüh. Sıraç al al. <laughs> Dur anneciğim dur dur. Sıraç, Sıraç versene Sıraç bakalım içinde ne çıkacak. Sıraç vermen gerekiyor. Anneciğim içine bakacağız. Al al. Al Sıraç. Dur anneciğim ona bir tane kutu yapalım. Durun kavga etmeyin. Sıraç dur kavga etme. Al al. Al Sıraç. Al. Al. Al kutu var. Al kutu var zaten anneciğim.
çıkmadı çıkmadı.
Onda da mı çıkmadı? Tüh ya anneciğim ya. Çıkmadı mı? Tüh.
Hadi ben çıkmış olabilir onun ipi demir ya.
Hayır anneciğim ipi demir değil ya. Her tüh ya. Ya Miraç ben çok heveslenmiştim almıştım. Onda da mı çıkmadı? Doğru söyle. Bakalım. Bir şey çıktı Miraç. Ne çıktı acaba? Sıraç sendeki kutuda ne var?
Mesela.
Mısır mı var abi? Biraz önceki kutu değil mi? Ona bir daha vermemiştik. Tüh ya bakalım ne çıkmış bunda ne var? Aa bu değişik bir şeye benziyor Miraç, o ne?
Aa, fırlatıcı galiba bu.
Bak aç bakayım. Neymiş o?
Ha evet evet fırlatıcı. Ay.
Bir açalım bakalım. Bu ne ya? Bu neymiş Miraç? Ben hiçbir şey anlamadım. Bu neyse.
Bir şey de fırlatamış.
Bakalım şey kutusunu aç. Bakalım kılavuzunu bana ver.
Oha kocaman bu.
Ne o?
Bir şey mi?
Bakalım bu neymiş? Toy box kutusuna şu, bunu yapıştıracakmışız anneciğim şunu.
Hı?
Ondan sonra na, ha, sihirbazlık.
Nasıl bir şey?
Yazı siliniyor herhalde anneciğim.
Ne yazısı?
Evet evet bak. Şimdi birazdan onu yapacağım ben sana, tamam mı?
Hı.
Ya tüh ya çıkmadı ya. Ay, ne kadar heveslenmiştim. Neyse. Devam ediyoruz. Bundan sonraki toy box'ların içinden hesap makinesi bulmaya. Yarın yine alırız. Üzülme, tamam mı?